Herkese merhabalar. Basit bir okul projesiyle birlikteyiz. Güneş enerjisiyle çalışan mini bir robot yapacağız arkadaşlar. Sistemin mantığı oldukça basit. Çift taraflı bantımızla başlıyorum. İlk olarak çift taraflı bantımızla şöyle bantımı buraya yapıştırayım. Titreşim motorumuzu panelin altına yapıştıracağız arkadaşlar. Bu şekilde sistemimizi oluşturmaya başlıyoruz. Şöyle titreşim motorumuzu da buraya yerleştirelim. Şöyle iyi oldu sanırım. Evet. Titreşim motorumuzu buraya sabitliyoruz arkadaşlar. Bu sayede motorumuz panelden enerji aldığında titreşecek ve panelin hareket etmesini sağlayacak. Motorumun ve panelimin enerji kablolarını birbirine bağlayarak, lehimleyerek devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle sırasıyla önce eksimizi bağlayalım. Ardından da hemen artımızı olması gereken yere bağlıyoruz. Bu sayede panelde üretilen enerji motorumuza transfer olmuş olacak ve motorumuz çalışacak. Robotumuzun ana yapısını oluşturduk. Şimdi buna ayak ayarlayarak, daha doğrusu titreştiğinde hareket etmesini sağlayacak olan ayaklarımızı ekleyerek devam edelim. Bakır telden şöyle bir ayak hazırladım. Şoklu Japon yapıştırıcıyla da bu ayağı biraz daha sabitleyerek devam edeceğim. Yine aynı şekilde ön tarafına da bir ayak hazırlayacağız. Robotumuzun ayaklarını tamamladık. Şoklu Japon yapıştırıcıyla sabitledim arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bakın gayet güzel oldu. Şimdi buradaki motor aşağıya çarptığı için alta bir parça daha çift taraflı bant ekleyerek motoru panelden biraz daha uzaklaştırdım. Bu sayede daha rahat dönüyor arkadaşlar. Son olarak robotumuzun antenini ve gözlerini de şuraya monte edelim. Ardından güneşe bırakarak bir test yapalım. Bakalım çalışacak mı? Gözlerini ve antenlerini takmak için yine çift taraflı bant kullanacağım arkadaşlar. Onu da buraya yapıştırıyorum. Şöyle artık robotumuz çalışmaya hazır. Tabii ki bir test edeceğiz. Güneş ışığına bıraktığımızda acaba robotumuz çalışacak mı? Bu arada şu paneli korumak için üzerinde bulunan Şu koruma bandını da çıkaralım ki daha güzel bir şekilde ışık alsın. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Buna bir de isim bulmak lazım ama ismine henüz karar vermedim. Önerileri açığım. Şimdi güneş ışığına bırakarak robotumuzu çalıştıracağız. İsim vermek isteyen arkadaşlar yorumlar kısmına önerilerini yazabilir. Şimdi balkona gidelim ve güneşe bırakalım. Şu an balkonumdayım arkadaşlar. Azıcık bir ışıkta bile motor oldukça yüksek devirlere çıkıyor. Şu an görebilirsiniz, ışık az olmasına rağmen ters tutuyorum şu an paneli. Yine de motoru çalıştırmaya yetiyor. Şimdi bunu aşağıya bırakıyorum. Bakalım. Evet, artık robotumuz hareket etmeye başladı arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Özellikle evde canı sıkılan küçük kardeşlerim için oldukça güzel bir proje olduğunu söyleyebilirim. Bu arada ben de Doğukan acaba buna nasıl bir tepki verecek diye merak ediyorum. Şimdi onun vereceği tepkiyi birlikte bakalım. Tanıştırayım arkadaşlar. Doğukan oğlum gel bakalım. Bak bak bak, bak böcek girmiş. Eve böcek girmiş. Aa, neymiş o oğlum? Neymiş o oğlum? Şu an Doğukan büyük bir merakla bakıyor arkadaşlar. İkizlerimden bir tanesi Batıkan uyuyor. Bu arada Doğukan oğlum ünlü olacaksın. Şu üzerini başını biraz toparla. Amanın. Amanın. Neymiş o? <laughs> Dokunmaya korkuyor arkadaşlar. Ha, titreşiyor, şu yüzden yere bıraktı. Neymiş oğlum o? Ha, nasıl bir şeymiş o? Eve böcek mi girmiş? <laughs> Doğukan'ın robot böcekle imtihanını izliyorsunuz şu anda. Al oğlum, al oğlum. Doğukan. Aman tanrım, neymiş o öyle? Aa. <laughs> Kaçıyor şu an. <laughs> Korkma oğlum bak. Böcek, böcek. Robot ısırmıyor. <laughs> Böylece bir projeyi daha tamamladık arkadaşlar. Bu arada Doğukan bundan oldukça korktu arkadaşlar. Şu an bacağıma sarılıyor. Bir sonraki videomuz ve projemizde görüşünceye değin hoşça kalın. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.